2022'de zinciri kırmıyoruz dedik. Her hafta bir video da olsa kanalımıza bir video yüklüyorduk. Püf noktalar serimizi çektik. Bu haftanın püf noktasında da doğru mekik çekmenin püf noktasını anlatacağız. Yani bir nevi aslında karın kasının püf noktası olacak bu. Bugünkü videomuzu Mehmet Ali kardeşimle çekeceğiz. Onu merak edenler videonun altına Instagram hesabını bırakacağım. Oradan da ulaşabilirler. Öncelikle karın kasımızın anatomisini anlatacağız. Karın kasımızın ismi rectus abdominis, 6 ayrı parçadan oluşuyor. Dediğimiz gibi uzarken kasımız gelişiyordu. Daha önceki videolarda da anlattığımız gibi, yani egzantrik kasılmalarda, konsantrikte değil. Yalnız mekiği çekerken birçok kişi postürüne zarar verebiliyor. Nasıl zarar verebiliyor? Önce şunu söyleyeyim. Bizim postürümüz, duruşumuz, omuriliğimiz eğer ki ders çalışmayla dahi şöyle oturarak bozulabiliyorsa yanlış egzersizde daha fazla bozulabiliyor. Ya da elimizde telefon oturduğumuzda bu postürümüz bozuluyorsa veyahut da postürde kifoz, lordoz gibi ya da skolyoz gibi sıkıntılar oluşuyorsa demek ki buna iyi bakmamız lazım. Her videomda şunu söylüyorum. Yanlış egzersiz öldürmez, süründürür. Eğer ki mekiği de doğru postürde, doğru pozisyonda çekmezseniz hemen değil ama bir 5 yıl sonra geri dönülmeyen ağrılara sebep olursunuz. Hatta fıtığa kadar da götürebilirsiniz. Öncelikle Mehmet Ali hocamı mekik sehpasına alıyorum. Şimdi ayaklarımızı bir yerden desteğimizi aldık. Doğru postür her zaman için göğsü dik tuttuğumuz. Şimdi önce bir kamburlaş, kamburlaş, yanlış postür. Bakın bu yanlış postürdür. Dik dur şimdi, dik durduk. Doğru postürde elleri dik tuttuk, göğsü aldık, sağlı sollu aldık. Şimdi öncelikle elimdeki sopayla şöyle postürüne koyuyorum. Bakın tam dümdüz şekilde. Ne kafayı çok öne eğilik bu sopadan ayıracağız ne de bu düzlüğü geriye verip bozacağız. Tam düz şekilde böyle sırtınızda bir sopa olduğunu düşünüyorsunuz. Şimdi egzersizi yapıyoruz bu şekilde. Yattık, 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 yattık. Sırt yere değmeden tekrar kalktık. İşte mekiğin sırrı bu şekilde. Doğru postür yattık bu şekilde. Şimdi sopayı çekiyorum. Serbest şekilde izliyoruz. Yattık, sırt yere değmeden tekrar kalktık. Burada rectus abdominisumuz çalıştı. Eğer burada kamburlaşma yapsaydık faset eklemde dejenerasyon oluşturduk. Aşırı yük binerdi. Bu da bel ağrılarına sebep olurdu. Şu düzlüğü hiçbir zaman bozmayacağız. Yapılan diğer bir hata. Tam yatalım. Tam yattık. Serbestsin.
Beli postürü bozarak bir mekik çek, yani bükülerek. Evet, bakın bu bükülme işte beli mahvediyor. Şu dokunduğum bölgedeki faset eklemleri çok büyük şekilde dejenerasyon, zarar vermeye başlıyor. Biz ne yaptık? Harekete yatarak başlamadık. Dik durduk, postürü düzeltledik. Bu dikliği bozmadan geriye doğru yattık, sırt yere değmeden tekrar kalktık. Böylece önümüzde olan rectus abdominis kasımızla beraber lumbal bölgemizdeki kaslarımız da çalıştı. Özellikle bu omuriliğe hareketini sağlayan erector spina kasımız da kuvvetlendi. Mekiğin doğru formu bu şekilde. Birkaç tekrar daha gösterelim. Bu şekilde yapacağız. Evet, formumuz bu. Teşekkür ediyorum Mehmet Ali hocama. Arkadaşlar, videonun sonunda tekrar söylüyorum. Yanlış egzersiz öldürmez, süründürür. Doğru postürle yapacağız. Bu haftanın konusu doğru mekik çekmenin püf noktalarıydı. Eğer ki kanalımı faydalı buluyorsanız, sizlere fayda verebiliyorsak siz de kanalımızı önerin. Abone olun ve oldurtturun ve videomu paylaşmayı unutmayın. Bir hafta sonraki yine püf nokta videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.